Abi hayırlı günler. Yine bir röportaj serisiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Ankara'dayız abi. Orhan Usta'nın konuyuz. Orhan Usta kim diyecek olursanız arkadaşlar, bu ustam on yıl boyunca Volkswagen'de ustabaşılığı yapmış bu ustam abi. Ondan sonra da ayrılmış. Kendi dükkanını kurmuş. Araştırdım, taraştırdım göberler. Ankara'da e, en iyi beş Volkswagen ustasından bir tanesi kendisi. E, geldim rica ettim. Dedim ki abi böyle böyle bir röportaj yapabilir miyiz diye. O da Allah razı olsun kırmadı. Zaten kendisi de randevulu çalışıyor. Kırmadı. Ondan sonra ben de çıktım geldim abi. Soruları hazırladım. Ee, bana soruyorsunuz ya hani dayı işte Ankara'da işte e, Volkswagen olsun, Seat olsun, Skoda olsun, Audi olsun arabayı nereye götürebilirik diye. Orhan Usta'nın kendi kulağından bir dinleyin abi. Ondan sonra götürüp götürmeyeceğinize karar verirsiniz. Ben bu adama kefilim. Ha video şunu söyleyeyim. Dükkan isimleri böyle gözüktüğü için alta mecburen reklam etiketini koyacağım. Ama hem vallahi hem billahi hem tallahi de reklam değil. Hem sizin bilgilenmeniz açısından anladınız mı abi? Siz bilgilenin. Bana da içerik olsun abi. Böyle iyi bir ustayı bulmuşken de kaçırmak istemedim. Çorum'daki usta vardı ya bizim Ertan Usta. Japon doktoru. Bu adam da abi Ankara'nın Alman doktoru işte. Ha, varın hesabınızı siz yapın. İş yeri nerede diyecek olursanız. İş yeri nerede? Şimdi videoyu uzatıyorum göbeller. Niye derseniz bundan önce on dakikaydı ya reels süresi. Artık yirmi dakika oldu. Çayınızı çorbanızı hazırlayın. Allah izin verirse aklınızdaki tüm soruları soracağım. Şimdi nereye doğru gidiyorsun demeyin. Yeri tarif edeceğim. Şu ora var ya uşak bak şu ora. Şu ora ne biliyor musun? Şu parmağımla gösterdiğim yer A City A V M. Şu da City Gross bak. City Gross. Bilmeyen yoktur herhalde Ankara'da. Burası da City Gross abi. Burası da Erciyes İş Merkezi. Oradan girdiğiniz zaman şu yeşil tabelalı yer. Zaten Google'a Orhan Usta diye yazdığınız zaman çıkar abi. Şimdi varalım ustamızın yanına. Aklımızdaki soruları soralım. Hangi araba alınır? Hangi araba alınmaz? Volkswagen'de, Seat'ta bir iki T D I, bir dört T D I, bir altı F S I, bir dört T S I bunların hepsini konuşalım. Ha şunu söyleyeyim size. Ustamız arkadaşlar randevulu çalışıyor. Randevu almadan gelemezsiniz. Yani adam öyle paranın peşinde bir adam değil. Vallahi yani benim görmüş olduğum kadarıyla ve etraftan durmuş olduğum kadarıyla zaten müşteriler de sabit. Şurada dükkanın içi. Girelim bakalım, selamun aleyküm diyelim. Evet. Kaç dakika oldu acaba? iki üç dakika oldu mu göbelerle? Fabiye bağla. Allah Allah. Ustam selamun aleyküm. Merhaba Orhan abi.
Aleykümselam Oğuz Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Abi beni kırmayıp bu röportajı kabul ettiğin için Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim. İşin gücün rast gitsin.
Sizden de çok teşekkür ederiz.
Abi çok uzatmadan başlayalım diyorum. Ne diyorsun?
Tabii ki siz nasıl uygun görürsünüz.
Ha, Allah razı olsun abi. Abi ilk başta bize bir kendini tanıtırsan. Biz de.
İsmim Orhan.
Hı.
Orhan Gazi Er Yılmaz. Dükkanımızın ismi de Orhan Otomotiv.
Ee, ben bu mesleğe doksan bir yılında otomotiv merakımdan dolayı başladım. Meslek lisesi mezunuyum. dört yıl meslek lisesi okuduktan sonra yetkili servise başlayıp iş hayatına girdim. Yaklaşık F A V grubuna doksan dokuz yılından bu yana hizmet vermekteyim. Yetkili servisinde Doğuş Otomotiv'de yaklaşık dokuz on sene civarında çalıştım. iki bin sekiz yılı başlangıcında da Bismillah dedik, ticaret hayatına atıldık. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Porsche markaları üzerine bir özel servis açtık. O gün bugündür, e, hala bu sektörün içindeyiz. Yaklaşık otuz küsür sene, otuz üç seneye yakındır bu meslek sektörün içerisindeyim.
Evet. Abi Porsche'u biz soramak yani Porsche bizim izleyiciler çok şey yapmaz da biz sana abi Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, Cupra falan soracağız abi. Yani V A G grubu araçlar soracağız.
Evet. Tabii.
Başlayalım abi. Yani bize otuz üç yılın vermiş olduğu tecrübeli içtenlikle cevap ver. Tamam mı abi? Bizi bir aile olarak gör, kurbanım olayım.
Tabii.
Ha.
Kesinlikle.
Şimdi abi birinci sorumuz neymiş biliyor musun abi Orhan abi? V A G grubu arabalarda en sorunsuz marka hangisi abi senin gözünde? Marka olarak.
V A G grubu araçlarda e, bunlar ortak gruptur zaten. Volkswagen, Audi, Seat ve Skoda olsun. E, motor, şanzıman ve yürüyen aksamı e, ortaktır. Yani bütün parçalar neredeyse birbirinin aynısıdır, birbirine uyar. E, sadece karoser farkı vardır. Şöyle e, Alman grubunda e, duayen olarak F A V grubunda en başta Audi başta gelir. En iyi şekilde yapılmış, en e, kaliteyi, en güvenliği sağlayan Audi'dir F A V grubunda. Daha sonra Volkswagen gelir. Sonrasında Seat, Skoda böyle devam eder.
V A G grubu otomobilleri içinde e, en sorunsuz araba istiyorum abi senden. Yani en sorunsuz araba diyebileceğim bir araba var mı mesela?
Ee, yani
Kardeşim bu arabaya bin, gözünü kapat, yağını suyunu koy diyebileceğim bir araba var mı mesela?
şöyle iki bin yıllarında üretilmiş olan efsane kasa Golf dört, e, iki bin iki bin bir yıllarında üretilen e, Passat bir dokuz dizel, bir sekiz T, bunlar artık e, kemikleşmiş, e, çok kronik problemleri olmayan, e, en çok tutulan, e, zamanında e, en çok satan araçlardan bazıları.
Yani Golf dört mü diyorsun abi yani?
Golf dört, Passat ve e, Polo Classic'in A F T motorları yüzlük.
Yüzlük.
Evet, bunlar e, gerçekten çok başarılı, e, binicilerini üzmeyen, çok fazla masraf çıkartmayan, kronik problemleri olmayan araçlardan bazıları.
Bu Polo Classic'in yetmiş beşliği nasıl abi? O yarar mı yaramaz mı?
Polo Classic'in yetmiş beş beygirlikleri de e, güzel arabadır. Fakat onlar işte stop etme problemleri, rolanti problemlerinden ötürü bir takım sıkıntılar oluyor ama sonuç olarak kasa aynı kasadır. Sadece motor seçeneği farklıdır.
Alman arabalarıyla Fransız arabalarını karşılaştırdığın zaman Alman arabaları harbi sorunsuz mu acaba mesela? O gerçek mi yani?
Ya şöyle, Alman markaları artık bu işin duayeni olmuş. En çok üretilen ve otomotiv sektöründe en başarılı olarak kabul ettiğimiz Alman grubudur. Daha sonrasında bunları tabii sıralayabiliriz. Yani burada marka öteleyip kötüleme değil de daha ziyade daha kaliteli, daha başarılı, otomotiv sektöründe artık duayen olmuş, bazı kronik problemleri aşmış marka olarak Alman markalarını kabul edebiliriz.
Vag grubu araçlarda abi en çok hangi problemlerle karşılaşıyor? Mesela vag grubu araçlarda şu sorun kronik diyebileceğin bir arıza var mı mesela? Yani arabaların çoğu hangi sorundan geliyor mesela şeye, servise?
Şimdi yeni çıkan araçlarımızda herkesin baş belası D P F dediğimiz partikül filtresi problemlerimiz ön planda gidiyor. Bunun yanı sıra D S G şanzımanlarımızda kaynaklı problemlerimiz var. Ama bunlar giderilmeyecek problemler değil. Bir de işte çevre emisyonu için düzenlenmiş olan araçların üzerine montaj edilmiş olan E G R sistemi dediğimiz başlıca arızalarımızı bunlar oluşturuyor.
Peki abi bu yedek parça konusunda yani bunu takıyorsunuz, ediyorsunuz, satıyorsunuz.
Evet.
Yedek parça konusunda artık yavaş yavaş yedek parçası bulunmayan araba var mı mesela? Hani eskidi kardeşim bunun yedek parçası çok bulunmuyor, dikkat edin diyebileceğin bir araba var mı mesela?
Oğuz Bey şöyle, iki bin yılından altı, yani e, iki bin yılından önceki araçların artık yedek parça ağında biraz zayıflama var. Temin etmekte zorluk çekiyoruz. Bu tür araçların malzemelerini ancak hurdacılardan temin edebiliyoruz. E, yani parça şeyi sirkülasyonu az olmaya başladı. Bunları temin etmekte güçlük çekiyoruz.
Peki abi bana şimdi gerçekten içinden gelerekten bu işin ustası olaraktan otuz üç yıldan beri bu işin içindesin abi. Bana vag grubundaki motorları yani sevmediğinden sevdiğine doğru sayabilir misin abi?
En sevdiğim motor e, iki bin bir, iki bin bir kasa, iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört yıllarında üretilen Passat bir dokuz dizel ve bir sekiz T jenerasyonu. Golf'te de bir altı A K L motor yüz beygir diye tabir ettiğimiz motorlar en sorunsuz, problemsiz, binicisini üzmeyen araçlar olarak ben kendim sıralayabilirim.
Anladım abi.
Bu motorlar zaten aynı zamanda Audi ve Skoda'da da mevcuttur.
Tamam. Bu bir sekiz turbo dediğin yüz ellilik oluyor değil mi abi? Şey Passat B beş.
Tabii yüz elli beygir bir sekiz T Passat.
Peki bir dokuz dizellerde mesela yüz onluğu var, yüz otuzluğu var. Ee, bir de yüz elliliği var yanlış bilmiyorum.
yüz onluklar, evet yüz onluklar iki bin doksan dokuz iki bin yıllarında üretilen kasa. O motorlar da çok sorunsuz, uzun kilometre E, menzil yapan araçlar.
Evet abi. yüz otuzluk.
yüz otuzluklar da e, ondan sonraki jenerasyon bir dokuz dizel.
Evet.
Onlar da en sorunsuz, Passat'ın en verimli araçlarından biridir.
Yavaş yavaş motorlara geçmek istiyorum abi. Şimdi sana direkt motoru soracağım yani.
Tabii ki. Tabii.
Direkt nokta atışı şey izleyeceğim.
İşimiz bu.
Şimdi iki bin iki bin dört arası bir dokuz dizelle bir sekiz turboyu zaten söyledin.
Evet.
Onlar dedin ki kardeşim ben usta olarak gözümdeki en sorunsuz motorlar.
Evet.
bir iki T D I yetmiş beş beşlik abi. bir iki T D I yetmiş beş beygir üç silindirli.
bir iki T D I yetmiş beş beygir Polo, A M F motor, B N M motor.
Pololardaki.
Bunlar en uzun menzil yapan araçlarımız ve sorunsuz araçlarımız. üç silindirli de e, bu jenerasyonda iki bin iki bin ikiye kadar üretilen bir dört A M F motor diye biz motorcular bilir onu veya B N M motor olarak bilir. Bunlar sorunsuz bin iki yüz kilometre menzil yapabilen en az yakan araçlarımızdan biridir.
Sen bir dört dizelden bahsediyorsun değil mi abi?
bir dört dizel ama sonraki jenerasyonda bir iki dizeller, C U S motorlar, onlar da bizim baş belalarımız.
Ha.
<laughs>
Aslında en az yakan arabalardan bir tanesi ama işte.
Bir tanesi ama maalesef parçası e, diğer araçlara göre biraz daha pahalı bu üç silindirli C U S motor diye tabir ettiğimiz araçlar. E, işçiliği de ona keza daha güçlü, daha zor e, ve parçası da biraz daha pahalı.
Yani bu bir iki T D I yetmiş beş beygirlikler üç silindir yaramaz ama bir dört T D I'ler üç silindirli ama onlar güzel yani.
Evet. Onlar daha güzel, daha sorunsuz, daha verimli.
Tamam.
Evet.
Peki abi bir altı dizel yüz beşlik, yüz on beşlik, yüz yirmilik.
bir altı dizel, yüz on beşlik bir dokuz dizeller, onlar sorunsuz. Kedilerde, Passat'larda, Golf'lerde, Golf'lerde mevcut.
Tamam.
Onlar da sorunsuz diyebiliriz. Ama iki bin dizele geldiğin zaman B K P motor, B R E motor Audi'de çıkar.
Evet.
Bunlar da maalesef kronik problemleri olan bir araçtır. İşte turbosunu bozar, enjektörünü bozar, volantını bozar. E, yağlama problemleriyle çok sık karşılaşırız. Maalesef kronik problemleri olan araçlardan biri de B R E motor iki bin dizel yüz kırklık araçlardan biridir.
Anladım. Peki abi. Ee, bir dört T S I yüz yirmi beşlik, yüz kırklık, yüz ellilik ve yüz altmışlık abi.
Evet. Şimdi bunların altyapısı aşağı yukarı hepsi aynıdır. Blok altı e, çoğunda aynıdır. E, yüz yirmi beşlik daha az masraflı, sürat babında kompresör olmadığı için çok fazla sıkıntı yaşamayacağınız modelidir. yüz kırklık ve yüz altmışlığa geldiğiniz sürece işte biraz önce konuştuğumuz gibi e, piston kırma problemleri başlıyor. E, Bunlar da işte tekleme yaparak veya yağ yakma olarak nüksediyor. İşte korktuğumuz, şey yaptığımız araçlardan bir tanesi de bu. yüz kırklık, yüz ellilik ve yüz altmışlık olan, e, bir dört T S I serisi maalesef.
Ve yüz altmış seri. yüz ellilik A C T'ler bunların arasından başını çıkartmıyor mu mesela? Onlar da bunlar gibi mi mesela?
Yeni jenerasyon çıkanlarda evet bir, bir tık geliştirilmiş pistonlar kullanıldı. Ee, onlarda bu tür problemler, aksaklıklar minimuma indirildi.
İndirildi. Anladım. Peki abi bir şey soracağım. Mesela herkesin aklındaki Volkswagen C C. Şimdi gönül ister ki mesela herkes A C T yüz elliliğini alsın ama yüz altmışlıkları daha ucuz diye millet yüz altmışlıklarını alıyor.
Evet. Evet.
Şimdi yüz altmışlıklarında Ç T H motoru var, Ç K M motoru var. Bunların oldu ki diyelim yüz altmışlığını aldı. Hangisini tavsiye ederiz?
Ya bunların altyapısı aynı.
Ha.
Çok fazla bir şey yok. Tabii problemlerden dolayı Volkswagen, e, V W grubu bunlara bir takım güncelleme, geliştirmeler yaptı. E, çok sıkıntı yaşadığı, çok şikayet aldığı için geliştirdi. E, ama hala devam eden arızalar var. Yani hala o arızalarla karşı karşıya geliyoruz.
İkisini de alırken dikkatli olsun.
Dikkatli olmak lazım.
Anladım. bir beş T S I yüz ellilik abi.
bir beş T S I yüz ellilik yeni çıkan jenerasyonumuz. Şu an zaten dizel araçlar yavaş yavaş biliyorsunuz artık sona geldi dizel araçlarda.
He.
Yeni üreten Volkswagen grubunda genelde bir beş T S I, bir sıfır T S I, bir dört T S I olarak çıkıyor. Bu jenerasyonla devam ediyoruz grup olarak, Volkswagen grubu olarak.
İyi mi yani abi?
Şu anda iyi, en popüler, en tutulan yeni jenerasyon babında bu var. Yani başka da yok zaten.
Tamam. bir iki T S I abi.
bir iki T S I de ona keza öyle.
yüz beşlik.
Ee, yani bir sıfırları sadece bir ikilerde de çok biraz yağ yakma problemleriyle karşılaşıyoruz ama, e, bir sıfırlarda üç silindir olduğu için, e, onlarda da, e, biraz performans şeyi düşüklüğü söz konusu. Onun dışında başka bir şey.
Yani bu bir sıfır T S I üç silindirliler yarın bir gün on yıl sonra bu bir iki T D I üç silindirliler gibi tamircilerin başına bela olur mu? Yoksa bir dörtlerdeki üç silindirliler gibi tamiri basit olur mu? Aslında herkesin aklındaki soru bu.
Aslında silindir sayısı az. Çalışma alanı bizim için daha kolay, daha rahat.
Evet.
Ee, çok sıkışık değil. Ee, bence bir zorluğu yok. Yani tutar tutar tutar.
Tamiri tutar mı yani? Mesela bir iki T D I gibi sorunlu olmaz diyorsun değil mi abi?
Volkswagen grubunda zaten parça sıkıntısı yeni jenerasyonda çok sık bir şey yok yani. Ee, sıkıntı yaşadığımız bir durum yok şu anda. Piyasada da parçası mevcut. Ee, temin de edebiliyoruz.
Rektevi oluyor değil mi abi onlar?
Tabii rektifiye oluyor.
Yani bir sıfır T S I Polo'lar, Golf'ler rektevi oluyor değil mi şu an?
Rek. Hepsinde rektifiye oluyor.
Tamam.
Rektifiye oluyor.
Ee, bir de abi bir altı yüz iki beygirlik dikine motor.
Evet, e, bir altı e, bu motorlarımız e, işte ilk jenerasyonu A K L motor olarak çıktı.
Evet.
Sonra B F Q olarak en son jenerasyonda B S E olarak üretildi. A K L motor işte Golf dörtlerde, Bora'larda e, karşılaştığımız motor. Sorunsuz, e, herhangi bir elektronik problemi olmayan, e, binicisini üzmeyen, e, rahatlıkla alınıp binecek bir araç. Sonrasında B F Q motorlar çıktı. Onlarda biraz aksilikler yaşıyoruz. Hararet problemleri. E, işte biraz yüksek basınçlı çalıştığı için. E, onlar da biraz öyle, B F Q motorlar çok sevmez Volkswagen'ciler. E, ama B S E motorlarda e, biraz daha geliştirdi. E, şimdi daha iyi. Yani o motorlarda, o yüz ikilik motorlarda, yüz beşlik motorlarda da problem yaşamıyoruz. Sorunsuz diyebiliriz yani.
Peki abi bu E T S I çıkarttı ya bu V A G grubu, Volkswagen.
Evet.
Bu E T S I hakkında ne düşünüyorsun? Elektrikli araçlar geçilir mi, geçilmez mi? Ya da E T S I'ler nasıl? Size sorun geliyor mu, gelmiyor mu?
Artı teknoloji çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Gidişat da elektrikli araçlara doğru hızlı bir şekilde yol alıyor. E T S I'ların benim duyduğum kadarıyla e, piyasada çok yaygın bir şekilde duyduğumuz E T S I'ların şarj dinamosunda e, Valeo marka üreti, ürettiği için onda bir takım problemler olduğunu düşünüyoruz. Söylüyorlar, duyuyoruz. E, hatta o markayla mahkemelik olduğunu da duydum Volkswagen grubunun, V W grubunun. Ee, bir takım elektrikte problemleri var ama bunlar aşılmayacak şeyler değil. Tahmin ediyorum ilerleyen zamanlarda değişecektir.
Açılır. Valeo aslında eski Renault'larda kaliteliydi de demek ki marka değişince uyum mu sağlamamış acaba?
Bu elektrik jenerasyonu yeni olduğu için bir takım aksaklıklar oluyor ama bunu aşılacaktır.
Olabilir.
Tahmin ediyorum düzelteceklerdir.
Olabilir. A altının iki sıfır T D I yüz yetmiş yediliği mi? iki sıfır T D I yüz doksanlığı mı?
Şimdi bu araçların ikisi de altyapısı aşağı yukarı aynı. Ee, ama işte ilave beygir gücü, motor aynı diyebiliriz.
Hani biri Multitronic, biri S-Tronic.
Sadece e, beygir farkı var. Bunlarla işte e, yeni çıkan jenerasyon dizellerde dediğim gibi D P F partikül filtresi, AdBlue, E G R, e, bu araçlar işte çevre emisyonuna normlarına uygun olması için bu saydığım şeyleri, parçaları ilave ettiler. Bunlar da yaşadığımız tek sıkıntı bunlar ama onun dışında araçta performans konusunda veya e, herhangi bir konfor konusunda diyebilecek herhangi bir kusuru şeyi yok. Problemi yok.
Audi'nin ustalık eseri diyorlar. Doğru mu acaba?
Yok, evet. Maalesef yok. Orada herhangi bir problem yok.
Yani öyle değil mi? Ustalık eseri oluyor değil mi? Yani sana göre de öyle yani.
Evet. <laughs> Evet.
Tamam abi. Sana kısa kısa arabalar soracağım. Tamam mı? Aslında vaktimiz de çok geç. yirmi dört dakika olduk ama yirmi dakikaya sığdırmam lazım. Aradan keseceğim artık.
Tabii.
Şimdi abi Passat B sekiz B sekiz buçuk alınır mı alınmaz mı sana göre?
Alınır.
Skoda Superb iki bin on iki yıllarında çıkan o limuzin kasası.
Evet.
O nasıl?
Çok güzel. Bence içi çok geniş. Passat'tan daha geniş. Ee, zaten dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi Volkswagen'le parçaları ortak. Şanzıman, motor, yürüyen. Ee, ama Passat'tan, Volkswagen grubundan artıları var Superb olarak.
Onun bir üstü abi. Onun üst kasası iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz.
Ee, Superb'de Skoda'nın vazgeçilmez en üst kasası, en üst segmenti.
iki bin yirmi makyajlı.
Ona diyebilecek bir şey yok. Yani bence Superb.
Sence Superb mi Passat mı?
Yani Superb'yi üretirken zaten bazı artıları oluyor Volkswagen'den.
Neden?
Ondan dolayı da çok tutuluyor ve seviliyor.
Octavia. Bu iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz Octavia'lar.
Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü çok tutuluyor piyasada. Acayip tutuluyor yani.
Evet. E, tutulduğu kadar var. E, onlarda da bir altı dizel versiyonu, otomatik ve düz seçeneği var. E, piyasada en çok satan araçlardan birisi. İşte Volkswagen'e gücü yetmeyen bir tık alt fiyatına Skoda'yı tercih ediyor.
Evet.
Ama kalitede hiçbir şekilde fark yok. Zaten aynı motoru, aynı şeyi satın almış oluyor şanzımanı.
Peki Golf yedi abi.
Golf yedi de Volkswagen grubunun aslında en çok satan arabalarından biri oldu. Ee, Golf dörtten sonra bence en çok satan şeylerinden birisi, modellerinden kasa olarak. Ee, ben de biniyorum yani, ta- tavsiye ederim.
Sen, senin arabanda mı Golf yedi abi?
<laughs> Evet, Golf yedi, evet.
Anladım.
Golf yedi dizel.
Abi bu Golf yedilerde Volkswagen, Volkswagen grubunda iki bin on yedinin ikinci yarısında gelen yazılımla beraber D S G'deki sorunlar azaldı diyorlar.
Evet.
Aslı var mı acaba?
Şöyle tabii e, D S G'nin kendine özgü bazı problemleri var.
Hı.
O iki bin on yediden sonra işte, e, Volkswagen grubunda çalışanların çoğu bilir. İşte yeni kavrama, eski kavrama diye, ama çok seri bir şanzıman, çok güzel bir şanzıman. Kullanımı, e, aynı manuel gibi hiç hissettirmiyor. Sanki bir otomatik araba değil de manuel araba kullanıyormuşsunuz gibi. Hiçbir sarsıntı, titreşim, vites geçişlerini hissettirmeyen bir şanzıman.
Evet.
Ama bununla beraber, e, bazı kronik problemleri var. İşte bunlar kart problemi, mekatronik problemleri, kavrama problemleri olarak sayabiliriz.
Şu an acaba bir Volkswagen'in şanzımandan sanayiye girse kaç para veririz?
D S G şanzıman olarak mı soruyorsunuz Oğuz Bey?
D S G olarak soruyorum abi.
D S G şanzıman olarak, e, dediğim gibi en basit kavramanın şu anki fiyatı on sekiz bin liraya yakın.
En basit kavramana kadar acaba? Kart mart hariç. on sekiz bin usta bunu takar mı ki?
on sekiz bin, evet, tabii kur farkıyla artıyor bunlar. on sekiz bin civarında işçilik hariç.
İşçilik hariç mi abi bu?
Evet, sadece kavrama.
Hmm.
Volant da girerse işin içine, e, aşağı yukarı bir o kadar da volant tutuyor. on altı on yedi bin lira civarında da şu anki rakamlarla.
yirmi yirmi desek kırk. Usta kaç para işçilik alır acaba?
E, bu şanzımanın sökmesi takması, e, ortalama on bin lira gibi bir işçiliği var. Tabi D S G bunlar değiştirince yağlarını da değiştirmek zorundasınız. D S G şanzımanın ve mekatroniğin yağını da değiştirirseniz aşağı yukarı bir iki üç bin lira da o tutar. Maliyet artar.
Artar.
Şu an peki abi sen tamircisin. Ee, İlla ki motor gibi bitmiş motorlar geliyor yani.
Evet.
Volkswagen'de şu an ortalama bir altı dizelde ve bir dört T S I'da motor rektifiyesi ne kadar acaba?
Komple şöyle söyleyeyim.
Pistonlar, kollar kırıldı diyelim.
E, böyle bir motorun yapımında otuz bin lira biz bir eleme alırız. yirmi bin lira civarında rektifiyenin bir maliyeti vardır. Rektifiye işçiliği vardır. Takriben elli bin lira kadar işçilik tutar. Yaklaşık yüz bin liraya yakın da rektifiye parçaları tutar. Pistondu, siboptu, sekmandı, yataktı, conta takımıydı.
Bu bir altı dizel için mi söylüyorum, bir dört T S I için mi söylüyorum?
İşte bu bütün markalar için geçerlidir. Araçlar rektifiye girdiği zaman işte bu malzemeler kaçınılmaz. İşte piston, sibop, yatak, yağ pompası, triger, baskı balata, bunlar değişmeden olmaz.
Yani, yani mesela adam bugün bir tane Megane bir alsa, örnek vereyim, hani senin uzmanlık alanın değil de, Megane bir bugün kaç para kardeşim?
Evet, evet.
iki yüz seksen bin lira. yüz elli bin lirada motor gittiği zaman motora mı harcayacak mesela ortalama şu an?
Parçalar birbirine yakındır. Megane'ın parçası belki F A W grubuna göre biraz daha hesaplıdır. Ama artık ucuz bir şey yok.
Evet.
Maalesef işçilikler çok arttı.
Yok. O yüzden dikkat etmek lazım.
Parça maliyetleri çok arttı. Ee, bu söylediğim kriterlerin üstüne çıkar, altına inmez.
Üstüne çıkar, altına inmez.
Altına inmez. Modeline göre yükselir.
Peki. Abi bana bir de şunu söyle bakalım sana zahmet abi. üç sıfır T D I Audi A altılar var eskilerden. Mesela iki bin beşlerde, iki bin altılarda, iki bin yedilerde Orhan abi.
Evet.
Ee, bu iki yüz kırk beygirlikler falan. Bunlar abi çoğu kişi almak istiyor da mesela. Alsın mı?
Bence çok sağlam. Audi'nin ve Volkswagen'in en başarılı motorlarından biri diyebilirim. Sorun yani illaki kilometre bazında düşünürseniz yüksek kilometre araçlarda işte problem yaşar mısınız? Problem yaşanan bir araç yok.
Evet.
Her arabanın belli bir kilometre sonrasında bazı malzemeleri aşınacaktır. Malzeme yorgunluğu denen bir şey var.
Evet.
Ama e, performans açısından e, arıza anlamında konuşursak gerçekten sorunsuz. İyi bakımlı bir araç problem yaşatmaz.
Peki. Abi en son sorumu soruyorum. Bitti artık. En son sorum. otuz üç yılın vermiş olduğu tecrübeyle abi. otuz üç yıldan beri V A G grubu araçları tamir ediyor. Alacağım bana Volkswagen, Seat, Skoda, Cupra, Audi grubundan abi. Bana kurban olayım beş tane araba say. De ki kardeşim ben şu beş arabayı alırım de. Millet de onu alsın. Tabii herkes bakımlı araba alsın da.
Volkswagen grubu tabii.
Araya gireyim ha.
Yani bir, bir kriter, fiyat kriterimiz var mı yoksa?
Fiyat kriteri yok abi. Mesela paran olmasa ne alırsın? Mesela paran üç yüz bin lira olsa ne alırsın? Paran beş yüz bin lira olsa ne alırsın? Paran bir milyon olsa ne alırsın? iki olsa ne alırsın? üç olsa ne alırsın? beş tane araba.
Şimdi üç yüz bin lira kriterinde Volkswagen grubunda alabileceğiniz araçlar işte iki bin iki bin iki yıllar arası Polo,
Tamam.
doksan sekiz iki bin yılları arası Golf dört veya doksan sekiz iki bin yılları arası işte bir sekiz T bir dokuz dizel Passat'lar üç yüz üç yüz elli bin bandında, dört yüz bin bandında bulabilirsiniz.
Tamam.
Kilometreleri yüksektir ama binilebilecek, o paralara binilebilecek Volkswagen grubundaki araçlar. Seat'ta da işte Ibiza, e, Toledo iki bin yıllarında e, alınır.
Hmm. Toledo alınır mı abi?
Toledo da Seat'ın en güzel arabalarından bir tanesidir.
Bu eski iki bin dört iki bin beşlerden bahsediyoruz tabii.
Evet, evet iki bin dört iki bin yılında başlamıştır onlar.
Evet. B S A motorlardan.
Tabii onlar e, gerçekten Toledo kaliteli bir araçtır. E, bir Volkswagen'in Bora'sı, Golf'ünü aratmayacak kalitede, e, denginde bir araçtır.
Evet. Peki bir milyon bandına ne alırsın abi?
bir milyon bandında e, şu anda alabileceğiniz araçlar e, Volkswagen grubunda Golf yedi, Passat olarak iki bin on iki iki bin on dört arası Passat bir milyon bandında bu araçlar alabilirsiniz.
Hmm. Evet abi. Passat B yedileri sever misin abi?
Skoda'da da Octavia süper bir seçeneğini verebiliriz.
B yediyi sever misin abi, Passat B yediyi?
Tabii B yedi güzel.
Güzel araba değil mi?
Güzel araç.
Peki bir milyon yedi yüz elli iki milyon bandına yaklaştığın zaman abi, burada da yapalım bunu bitirelim.
iki milyon bandına çıktığı zaman e, kriter olarak ben Audi'yi tercih ederim. Audi'nin A dört veya A altı kasası
A dörtte bir dört T F S I yüz ellilik mi yoksa iki sıfır dizel yüz doksanlık mı abi?
iki sıfır dizel yüz doksanlığı tercih ederim.
Parası pahalı ama.
Audi'nin Audi'nin bir sekiz motorlarında e, kronik yağ yakma problemlerimiz var. E, bazı elektronik problemler yaşıyoruz. Onun için bizim camiada pek e, Audi'nin bir sekiz iki bin benzinlileri pek makbul değil.
Peki tamam abi, Allah razı olsun verdiğim bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Benim sorularım bu kadardı. Yani daha aklımda soru var ama vakit çok geçti gitti. otuz iki dakika oldu.
İnşallah bir dahaki sefere Oğuz Bey. Bir dahaki sefere.
İnşallah kestirebiliriz. Allah razı olsun abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi. Arkadaşlar bak, Amin dükkan, yine söylüyorum. Videonun başında söyledim. Ankara'da Erciyes İş Merkezi'nde. Abim burada kendisi, Orhan abi. Kendi zaten kendi kişiliğini gördünüz. Bu efendi adam, anladın mı?